Türkiye Polis Radyosu var.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Öncelikle Avrupa'nın en iyi 8 takımı arasına giren Türk milli takımını canı gönülden kutluyorum. Bugün canlı yayında, inşallah canlı yayını yapacağız. Canlı yayında replikatör ne demek onu anlatacağım. Zaman artık ona ilerliyor. Kısaca söyleyeyim. Yani mesela diyelim ki karaciğerin zarar mı gördü? Efendim replikatöre fişe takıyormuş gibi takacaksın. Vücut yenileyecek kendini veya yeni bir program yükleyecek. Ama bunun için ne olacak? Sen yarı insan, yarı robot haline geleceksin. Dünyada bu kadar insanın öldürülmesinin, mazlumların öldürülmesinin önünün açılması hep bu yeni dünya düzencilerinin işportaya düşmüş hayalleridir. Maalesef Türkiye bu ekonomik krize çok ağır bedeller ödediği gibi insani krizde de çok ağır bedeller ödüyor. Kumarbaz, Dostoyevski'nin Kumarbaz, hokkabaz mı diyordu dün parodide, Kumarbaz diye bir kitabı var. Kitabında esasında söylenen şu: hayat bir kumardır. Zar atarsın, yek de gelir, düşeş de gelir. Maalesef bizim hayatımızı kumar masalarında yediler. En tehlikeli insan cahil insan değildir. Cahil olduğunu bilmeyen insandır. En tehlikeli insan cahil olduğunu bilmeyen insandır. Esasında cehaletin okumuşlukla da çok bir alakası yok. Nice okumuş insanlar görüyoruz. Cehaletleri diz boyu. Ama bu yeni dünya düzeninde eğer dinini korumak istiyorsan, dilini korumak istiyorsan, milliyetini korumak istiyorsan bir an önce pozisyonu almalısın. Türkiye'nin yaptığı efendim Türk ulusları, Türk ulus devletleri veya Türklerin birleşmesi projesi bugüne kadar atılmış en doğru adımdır. Lakin ülkedeki Halkın parasını kendi parası gibi görüp harcamaya çalışan bir zihniyet var. Ya o kadar çok usulsüzlük var ki artık gördüğüm zaman o yapmışlardır diyorum. Ya bu AK Partililer yapmışlardır diyorum. Kimse kusura bakmasın. Ne yapmışlar? Kiptaş döneminde işte Kiptaş'ın yaptığı konutlarda bunlar ne var? İşte Merkez Efendi konutları var falan. Merkez Efendi konutları yapılırken normalde o dönem işte 2006-2007'de 720 bin liraya satılırken evler AK Parti'nin Yeliz var bir tane. Allah başlara vermesin. O kadar kul hakkını rahatlıkla yiyen bir adam ki. Onun nasıl bir ibretlik sonu, birçok AK Parti'nin esasında sonun nasıl bir ibretlikle biteceğini çok merak ediyorum. Haram yemek sizi başa taç yapmaz. Efendim bu arkadaş da gitmiş 80-100 bin liradan 6 tane konut almış. 720 bin lirayken bile 6 tane bakın. Bir konut fiyatı 6 konut. Şimdi TOKİ'ye bakıyorsun, Adıyaman'daki konut, TOKİ konutları efendim menzilci cemaatteki insanlara dağıtılıyor. Ya arkadaş bakın, fakirin fukaranın hakkını alırsanız, en azından biz öyle biliyoruz, alırsanız sizin kaderiniz ebabil kuşlarıyla sona erer. Şimdi bunları söylediğin zaman tabii ki bu işten rant olanlar kuduruyorlar. Çat diyor böyle, bazılarına bakıyorsun lan konuşuyor da konuşuyor. Ya ne diyorsun, bunun acaba şeyi ne çıkarı? Ya bir trolldür ya maaş alıyordur. Trollerin maaşları da bayağı artmış. İşte 1000 dolarla 8000 dolar arasında troll maaşları varmış. Tabii özel troller vardır. Onlara çok daha fazla maaş veriyorlardır. Bugün 200 bin tane troll var. Ona göre düşünün. Yani bir troll minimum 3 emeklinin maaşını alıyorsa matematik. Ortalama troller işte 5-6 emeklinin maaşını alıyorsa 8 bin dolar da alan varsa. 6 maaş dediğin zaman 1 milyon 200 bin emeklinin maaşı bu trollere gidiyor. Ülkenin burnunun boktan kalkması mümkün değil. O kadar kirli çamaşırlar ortaya döküldü ki artık hepimiz günah, hata işleyebiliriz. Kuluz. Fakat bunlarda öyle bir utanmazlık var ki. Günah işliyorlar, kusuru işliyorlar, çıkıyorlar sanki böyle halk işlemiş gibi veya efendim muhalefet işlemiş gibi anlattıkça anlatıyorlar, anlattıkça anlatıyorlar. Dışarıdan duyun biri diyecek ki ya bunlar nasıl bir muhalefet, bu adamcağızdan neler çekiyor bu muhalefetten. Muhalefete bak ya, hiçbir iş yapmıyor, her şeye zam yapıyor diyecek.
Gerçekten her gün dua ediyorum. Kim ne derse desin. Rabbül Alemin bu AK Parti'yi bu devletin başından uzaklaştırır. Hani 2 ay yaş diyorlar ya. Ben de bunak demeyeceğim. İki ihtiyarla bu iş yürümüyor. Hani şey yapıyorlar ya işte altın ediyor falan diye. Şimdi siz de oluyor. Hepimiz olacağız ya bu hayatın bir kuralı ya. Ya erkeklerde prostat, bayanlarda işte servikal kuruluk başladı vakit, menopoz başladı vakit. İster istemez idrar kaçırma, inkontinans olacak, büyük abdestini kaçıracak. Ya bu dünyanın kuralı, bunun bir insan fizyolojisinin ayıp olabilecek bir durumu yok ki. Ama ne yaptınız siz? Zamanında Ecevit'le dalga geçtiniz. Dediniz ki adam altına kaçırıyor. Ya kaçırabilir. Adam bir de şöyle düşün, altına kaçırırken bile o adam rüşvet yemeksizin ülkede yapabileceği şeylerin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ben ona karşıyım yani 70 yaşından sonra sağlık problemi olan insanların, yürüyemeyen insanların bu şeyi danışman olarak durabilir ama bu ülkeyi yönetmesine karşıyım. Gençlerin hiçbir zaman için bu şekilde önünü açılmaz. Hani şey vardır ya bizim Türk adeti. Efendim 3 gün önce fazladan bir ekmek alırsın. Bugün bir tane alırsın ama sana o taze ekmeği yedirmezler. O bayat ekmeği yersin. Yarın bugünkü ekmek de bayatlar, onu yersin. Böyle bir silsile işte aylarca devam eder. Ne zaman ki uyanık bir tane evlat o bayat ekmekleri bir şekilde çöpe attığı zaman tekrar şey ekmek yemeye başlarsın. Bu güzel bir adettir ama yani böyle bir anlayış vardır. Ya bir taze ekmeği yesin. Kuru ekmekte de sen bir köfte mefte bir şey yap. Almayın tabii. Müsriflik kötü bir şey. Bakın bu ülkede her sene 18 milyon tane ekmek çöpe atılıyor. Ve bunun bir bedeli olması lazım. Evet. Bugün akşam inşallah canlı yayında oturup konuşuruz. Ülke yavaş yavaş her yerden tepkiler büyümeye başlıyor. Büyüyecektir. Bunun artık ucunu kimse korkutarak da durduramaz. Bugün Isparta'da Ispartalı vatandaşlar bir ultimatom yayınlamışlar. Demek ki rahatsız oldukları bir şey var. Denk durun. Biz başka şehirlere benzemeyiz. Suriye'de söylüyorlar bunlar. Denk durun. Biz başka şehirlere benzemeyiz. Biz de diyorum, ben de diyorum ki denk durun. Biz Türkler başka bir millete benzemeyiz.